Orhan, al şunu Safiye nineye yolluk
Heh.
Canım benim, çok seviyorum seni.
yaptım. Al.
Tamam Rukiye.
Orhan, otobüsün kalktığını görmeden gelme çocuğum.
Merak etmeyin. Garajdan çıkana kadar beklerim ben Safiye nineyi.
Anneanne, bak varı varmaz ara, tamam mı? Ne olur aklım sende kalmasın.
Tamam güzel gözlüm, tamam.
Canım benim.
Al bir tane.
Yorma kendini oralarda, tamam mı?
Tamam tamam. Merak etme yavrum.
Canım benim.
Bir tanem.
Sağlıcakla git Safiye kadın.
Hadi oğlum.
Güle güle git.
Abla, e, diyeceğim bir şey var ama korkuyorum doğrusu.
Hı. Neymiş o bakayım söyle.
Sen Kapadokya'ya giderken yanında götürdüğün bavul vardı ya. Onu getirdiler. Bir köşede duruyor. Ne yapayım onu? İçinden alacağım bir şey var mı?
At ileri gitsin. Bir yere ver işte. Ben görmek istemiyorum.
Lütfen İsmet Bey, çok merak ediyorum cinsiyetini. Kocamla iddiaya bile girdik bunun üzerine. Ama daha çok var bir dahaki randevuya. Yani beni gün içine sıkıştıramaz mısınız? Peki İsmet Bey, yine de sağ olun. İyi günler. Ya ne inatçı çıktı ya. Ne demişler? Demokraside çareler tükenmez. Hı. İyi günler, Hatice Ateş'in muayenehanesi mi? Ee, ben Bahar Lefkeli. Kendisinden ultrason için randevu alacaktım. Ne zaman uygun acaba? Perşembe saat on üç. Tamam, çok sağ olun. İyi günler. Seni inatçı seni. Demek doktorla bir olup bana oyun oynarsınız ha? Hmm.
Aa, Gümüş Hanım.
Ah Damla, nasılsın?
Asıl sizi sormalı. Yaşananlar hepimizi şok etti.
İyiyim.
İyisiniz değil mi?
İyiyim iyiyim canım, sağ ol.
Engin Bey'e olanlara çok üzüldük ama en çok size üzüldük. Siz Engin Bey'e hep dostça yaklaştınız. Bunları hak etmiyordunuz hem de hiç.
Neyse artık olan oldu canım.
Burayla ilişkinizi tamamen kesecek misiniz?
Hı hı, maalesef.
Keşke öyle olmak zorunda olmasa. Burayı siz kurdunuz ve hepimiz sizinle çalışmak istiyoruz. İnanın buna.
Sağ ol canım, sağ ol.
Merhaba.
Şeref?
Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim.
Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Yani sadece çok şaşırdım. Beklemiyordum. Ha, otursana.
Mersi.
Bu davranışın ne anlama geldiğini biliyor musun?
Bilmesem de olur.
Hayır hayır bilmelisin. Bu hareketinde düşüncelerime ne kadar önem verdiğini göstermiş oldun.
Onur saçmalama.
Çok sağ ol doğrusu.
Ya başlama yine ya.
Başlayan sensin Pınar.
Ya susar mısın Onur?
Ya arkadaşlar kafam
Susmayacağım.
Ya saçmalıyorsun.
şişti, yeter artık.
Saçmalayan sensin.
Merhaba.
Merhaba canım.
Hoş geldin Gümüş.
Nasılsın canım?
İyiyim. Bir de kavga etmeseler daha iyi olacağım.
Hiç bana kızma Mehmet. Kavgayı başlatan kardeşin.
Allah Allah.
Evet öyle.
Allah'ım ya.
Bir dakika bir dakika ya, ne oluyor burada?
Boş ver Gümüş ya, hadi çıkalım biz. Yoksa çıldıracağım ben burada bu adamla.
Hayatım dur, daha kocamla iki çift laf edemedim.
İtiraz istemiyorum Gümüş'cüm. Evde görmüyorsun sanki. Hadi yürü.